Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. AESİRMC bölüm bir. Evet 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 evet. Oo, AESİRMC bölüm bir. Birinci günden yüzüncü güne yani. Aa, e, yayına bir şey oldu. Yayına bir şey oldu. Yayına bir şey oldu. Ee, şimdi ilk olarak ne yapacaksın? Ee, arkadaşlar e, merhaba Enderman. Seni izninle kesebilir miyim? Kesemezmiş. Beyler yardım edin. T P at. T P atı aç. Beyler yardıma gelin. Beyler yardıma gelin. Dın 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 dın. Tyrese versus. Tyrese versus. Tövbe estağfurullah ya. Yapıcı anan. İyi boş çıkmadı. Beyler ben Enderman'im. Işınlandım. Bak şunun tepesine ışınlanacağım şimdi. E, ben ışınlanamadım işte. Din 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 etmek. Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Tayristan! Tayristan! Tayristan'a yayın. Aga Tayristan'a beş yüz bin falan izlendirdim ya. Beyler benim değerimi bilin bak. Tayristan tuzak açın. Neyse e, en son nerede anam? Bak niye bana dalıyorsun? Neden bu kadar dalıyor? Bak böyle rastgele isim sallayanların şifresi budur. Ee, yanlış bir iki üç. üç iki bir. A. A. E yazalım, E E. E de onlar boşversin. Tayristan'a, Tayristan'a yayın aç. Uşağım. Yayın aç uşağım. Beyler böyle yaparsanız Tayris yayın açar. Ama böyle yapmazsanız oy üç K'ya oy.
Beyler otuz bine satılan kafa var, biliyor musunuz mu? Hi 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 ha hi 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 ha. Tayristan'a kendi kafasını verirsem dın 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 dın. Aa, oğlum ben de tam Tayris'i şeye düşürmek için şey vagon arıyordum. Vagon vagon mu? İşte şey ray arıyordum, tamam mı? Manşef arıyordum. Tyrese'i e, trap'e düşürme yok, Tyrese'le buluşmak için. Oğlum senin burada ne işin var? Öldüm. Aa, öldüm. Sen ciddisin. Aga gitti bu. Seri daha başlamadan bitti. Lan. Lan. Lan parantez içinde kendinden emin. Aa. Aa. Şaşkınlık ifadesi. Aa. Olamaz. Miu. Miu. Miu ne alakalı? Neyse. Miu. <laughs> Tayris'lere yayın aç uşağım. Tayris'tan. Lay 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 lay. Aa Tayris. Evet. Dı dı. Lay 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 lay. Aa Tyrese man. Tyrese man ne? Tyrese, Tyrese. Oynadım kızı kendine. Bu arada yeni şarkım var. Yeni şarkım çıkacak. Hazır şarkıya girmiş ya ona, ona. Uy, bir sürü yemek, bir sürü yemek. E, tüm eşyaları al. Arkadaşlar şimdi yemek ihtiyacınız olursa geliyorsunuz. Bakın geliyorsunuz böyle böyle de bak. Böyle, böyle çıkıyorsunuz bak, böyle böyle yok. Böyle çıkıyorsunuz dümdüz. Bunu tam böyle açmanız gerekiyorsa açılmaz. Bir zola biftek, bir zola biftek. Tayris, Tayris'i, Tayris, Tayris, Tayris. Boş ver gücünü burada ve Tayris. Tayris baba. Oyuna katıl. Bakayım. Kaç dakika olmuş?
Neden bu kadar değilsin? Yine altı dakika. beş iki biri tuvalet biliyorum. Beyler siz ben siz işte ben şu an yayına giriyorum. Yani şu bu video yollandıktan sonra yayına gireceğim. Ee, yayını izle ki, ki kral burada e, yirmi üç yazarak gelebilirsiniz. Ki hemen bak düzgün yazın. Kral burada yirmi üç yazarak gelebilirsiniz. O zaman hadi öpüyorum. Yani artık e, ya ben biraz kasacağım. Biraz kasacağım parantez içinde e, on milyon tane. E, biraz kası, kastıktan geldikten sonra tekrar video çekeceğim ve şu an birinci günden ikinci güne geçti. Birinci gündeyiz o ya. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Ne, hangi tuştu lan bu? Hangi tuştu?